Kayseri. <laughs> Ne olmuş oğlum size böyle alttan üstten böyle çakmışlar. He? Hadi Alanya'yı anladım. Böyle son dakika göte balaşası bir gol atıp yendi. Eyvallah da bu Kayseri'ye ne oluyor oğlum ya?
Kayseri Kayak Merkezi. Her türlü kayım yapılır. Buyurun.
Ulan avans ne demekti diye millete ders verdik. Parka gideceğiz diye fantazi yapak dedik. Haşir in the blackboard sıçtı.
Ya fazla böbürlenmeyeceksin Kartal kardeş. Öyle taktik maktik yok, bam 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 diyordun. Maçta güm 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 diye üçen ateş ettiler. <laughs>
Doğru söylüyorsun ha. Birinci ateşte Ghezzal'ım gitti. İkinci ateşte Batshuayi gitti. Üçüncü ateş derken oho lan gözünüzün ayarına sokayım. Tüm takım gitti. Nazar değdirdiniz ya. Nazar değmedi lan, korkma. Sadece Balotelli şey küçük bir değdirdi ya.
Bana nazar geldi diyeceğim de. Bu kadronun nazar gelecek bir hali yok ki. Ömer Bayramı olan bir takıma daha fazla ne olabilir ki? Ya o kadar şut geldi ki Uğurcan kalede Bruce oldu lan. Vallahi maçta Türkiye ekonomisini ayakta tutmaya çalışan vergiler gibiydim ya.
La bildiğiniz şöyle güzel bir hastane var mı?
Ben alışkınım bu hastane işlerine. Söyle randevu alayım. Kim geliyor?
Tüm takım.